Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu. Babası Yozgatlı müderris İhsan Efendi'nin genç yaşta okumak üzere Mısır'a gitmesi sebebiyle bin dokuz yüz kırk üç yılında Kahire şehrinde orta halli bir ailenin en küçük çocuğu olarak dünyaya geldi. Babasının İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy'la olan yakın dostluğu Ekmeleddin İhsanoğlu'nun hayatında silinmez izler bıraktı. Bugünkü vatan aşkının temellerinin atılmasını sağladı.
Ailemizde tabii çok en önemli hatıra rahmetli Mehmet Akif Ersoy'un, milli şairimizin, İstiklal Marşı şairimizin e, hikayeleri, onun şahsiyeti, onun Türkiye için yaptığı büyük hizmetler ve onun şairliği meselesi vardı ki bunlar çok konuşulurdu.
Memleketinden kilometrelerce uzakta vatan hasretiyle Türk kimliğine daha da sıkı sarılan İhsanoğlu, köklerinden uzak yaşamanın ne demek olduğunu çok iyi biliyor. Babasını küçük yaşta kaybeden ve annesiyle baş başa kalan İhsanoğlu, daha o yaşlarda büyük bir sorumluluk alarak ailesini geçindirmeye başladı. Ancak sıkıntılı günler çoktan kapıdaydı. Vatanına olan özlemini kitaplarla gidermeye çalışan İhsanoğlu, Türk edebiyatını da yakından takip ediyordu. Bu dönemde Nazım Hikmet'in Ferhat ile Şirin kitabı başta olmak üzere Necip Fazıl'dan Yahya Kemal'e birçok Türk eserini Arapçaya çevirdi. Türk kültürünü başarıyla tanıttı. Ancak vatan hasreti ağır basmış, Mısır'daki parlak kariyerini bir çırpıda geride bırakarak ülkesine geri dönmeye karar vermişti. Türkiye'ye döner dönmez akademik kariyerine başlayan İhsanoğlu bu dönemde eczacı Füsun Bilgiç'le tanıştı. Büyük aşk kısa zamanda İhsanoğlu'nun en büyük başarım dediği evliliğe dönüştü.
Şüphesiz ki benim hayatımdaki en büyük şansım Füsun Hanım'la tanışıp evlenmek. Çünkü o aldığı aile terbiyesi ve hayat bakış açısı benim kariyerimde, benim hizmetlerimin ifasında çok yardımcı oldu. Bütün ailenin yükünü o kaldırdı. Çocuklarımın yetişmesinde o yardımcı oldu. Ve ayrıca ben hayat mücadelesinde gerek akademik kariyerde, gerek diplomatik kariyerde o benim yanımda e, mütemmim bir cüz olarak, yani tamamlayıcı bir parçam olarak görev yaptı. Çocuklarımın büyümesi, eğitimi, tahsili, sağlıkları, her şeyle o meşguldü. Ailenin bütün yük, yükünü o çekti. Onun için onun gerçekten büyük katkısı var. Yani o olmasaydı ben birçok şey yapamazdım.
Osmanlı kültürüne merakı ve Arapçaya olan hakimiyeti önemli bir oluşuma imza atmasını sağladı. İstanbul Üniversitesi Bilim Tarihi bölümünü kurdu ve geliştirdi. Ancak onu kötü bir sürpriz bekliyordu. yirmi sekiz Şubat süreci. O çok sevdiği ve gece gündüz çalışarak binbir emekle geliştirdiği bölümü bir gecede kapatılıverdi.
Ne yazık ki yirmi sekiz Şubat süreci içerisinde iki büyük günah işledim orada. Birincisi bizim başörtülü kızlarımızın dersi aldım. Ondan sonra o haklarını ellerinden almadım, inkar etmedim. Haklarını tanıdım ve onlara onlara himaye ettim. İkincisi Türk İslam, Türk e, İslam bilim tarihi, Osmanlı dönemi bilim tarihi diye dersler yaptım. Bunlar tabii çok kötü şeylerdi. Ve böylece bölüm önce kapatıldı. Sonra bana haksız muamele başladı.
Ekmeleddin İhsanoğlu'nun başarılarının ülke sınırlarını aşması uzun sürmedi. Onlarca kitap yazdı, bir o kadarını çevirdi. İslam ve Osmanlı kültürüyle ilgili her durumda onun adı gündeme geliyordu. bin dokuz yüz seksen yılından iki bin dört yılına kadar İslam Tarihi Sanat Kültür Araştırma Merkezi Başkanlığı'nı yaptı. iki bin beş yılından iki bin on dört yılına kadar elli yedi farklı ülkenin oluşturduğu İslam İşbirliği Teşkilatı'nın başına geçmesi ise başarısının ve ona duyulan güvenin bir göstergesiydi. Görevi sırasında hayati bir başarıya imza attı ve Irak'ta Şiilerle Sünniler arasında yıllardır süren kanlı mezhep savaşının sona ermesini sağladı. Anlaşma Kadir Gecesi Mekke'de imzalandı. Nerede bir mazlum görse yardım elini uzatan Ekmeleddin İhsanoğlu hayatı boyunca barış için mücadele etti. Filistin sorunu için de büyük bir emek harcadı. Önemli çabalarla Filistin'in UNESCO'ya katılmasını sağladı ve Filistin yönetimi tarafından Devlet Yıldız Nişanı'yla ödüllendirildi. Babasını erken yaşta kaybeden Ekmeleddin İhsanoğlu fakirliğin ne demek olduğunu iyi biliyor. Bu yüzden fakirlikle mücadeleyi hep ön planda tuttu. Somali, Arakan, Tayland gibi sorumluluğu altındaki İslam ülkelerinde önemli çalışmalar yaptı. Elbette vatanın yeri başkaydı. Baba ocağı Yozgat'ta gelecek nesillerin eğitimi için büyük fedakarlıklarda bulundu.
İhsanoğlu gençliğe ve eğitime verdiği önem kadar insan hakları ve kadın haklarıyla da ilgili. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın başındayken İslam ülkelerinde bu sorunların çözülmesi için çalıştı. İhsanoğlu'nun çalışmaları doğudan İslam kültürüne yaptığı katkılar için, batıdan da bilim tarihi ve uluslararası barışa katkıları nedeniyle onlarca ödüle layık görüldü. Yurt içi ve yurt dışında yirminin üzerinde üniversitede fahri doktora kazandı. Türkiye'de de iki bin yılında Devlet Üstün Hizmet Madalyası'na layık görüldü.
En, en güzeli benim için, en muteberi ve hayatım boyunca bunu da iftihar edeceğim. Kendi ülkemden aldığım, Türkiye'den e, Cumhurbaşkanımızın e, vermiş olduğu Devlet Üstün Hizmet Madalyası'dır.
Uluslararası camiada Türkiye'nin çıkarlarını hep ön planda tutan İhsanoğlu'ndan birçok devlet adamı övgü ve şükranla bahsetmektedir.
İRSİKA'nın başarılı çalışmalarının devamını diliyorum. Kültür, sanat ve tarihimize verilen önemin artmasını ilgililerden rica ediyorum. Ekmeleddin Bey başta olmak üzere tüm mesai arkadaşlarına tebriklerimizi sunuyoruz. Bu hayırlı hizmetin her ne pahasına olursa olsun devamını istirham ediyoruz. İRSİKA çok isabetli ve başarılı bir teşebbüs. Müslümanlar veya başka inanç mensuplarının bu büyük uygarlığın hazinelerini görmesi ve bilmesi gerekmektedir. Bu hoşgörüye hizmettir. Tebrikler ve takdirler. İhsanoğlu, teşkilatın hedeflerine ulaşmasında ve reformunda çok önemli mesafeler almıştır. Bundan sonraki çalışmalarında Sayın Genel Sekretere ve ekibine tam güvenimi teyit eder, başarılar dilerim.
Büyük sorumluluklar ve başarılarla dolu bir ömür. Şimdi tüm birikimiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı adayı. Neden mi?
Ben Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı adayıyım. Bir partinin değil, beş partinin değil, bütün milletin adayıyım. Ben işçilerin, emekçilerin, çiftçilerin, esnafın, sanatkarların, tornacıların, şoförlerin, herkesin adayıyım. Ben ülkede huzur, toplumda istikrar, güven, birlik ve dirlik için adayım. Ben Türkiye Cumhuriyeti niteliklerinin, kanun hakimiyetinin, insan haklarının ve demokrasinin korunması için adayım. Ben Türkiye'nin yeniden yurt dışında, uluslararası camiada itibar kazanması için adayım.